Selamlar. Bugün sizlerle birlikte Dead by Daylight'a kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün katil tarafından Legion'la oynuyoruz. Yaptığım build'i anlatmam gerekirse palet düşmanı, paletlerden nefret eden bir build yapmaya çalıştım. İlk perkümüz dayanıklı, palet sersemletmelerinin süresini yüzde kırk düşürüyor. İkinci perkümüz ruh öfkesi, iki tane paletle sersemledikten sonra üçüncü paletin direkt mahluk tarafından kırılmasına sebep oluyor. Üçüncü perkümüz hayvani güç, düşürülen paletleri, yıkılabilir duvarları ve jeneratörleri yüzde on daha hızlı yok ediyoruz. Dördüncü perküm aslında bu ile alakası yok, sadece jen rush yememek adına bana uzak üç jeneratörü mahluk yüz yirmi saniyeliğine engelliyor. Eklentiye gelecek olursak, yabancı cinnet sırasında üzerinden atladığım tüm paletleri anında kıracak parıltılı düğme ve Su, Susi'nin karışık kaseti var. Bu da katil içgüdümüzün tespit menzilini yirmi metre arttırıyor. Yani kurbanları hızlı hızlı bulup chase'e paletleri hızlıca yok edip hızlıca düşürmeyi oynayacağız. Umarım olur. Adamıza attık. O zaman hazırsak let's go. Evet bakalım, geldik palet fabrikasına. O yüzden aslında palet kırma build'i yaptığıma bir yandan seviniyorum. Ah, şurada birini gördüm. Merhaba. Buradan çıkar mı karşıma? Nereye gidiyor? Aşağı gidiyor. Aa, burada birileri var. Merhaba. Hadi bakalım. Şimdi diğerlerine tek tek palette mi bekliyor? Sebepsiz öylesine. Güzel güzel. Ay. Onu satmasaydık iyiydi. O hareketi niye yaptık ben de bilmiyorum. Vay be. Adam, adam yokluğa karıştı ya da ben göremedim, bilmiyorum. Şunu ezelim arada. Aha, orada birileri var. Merhabalar. Ne yaptın? Palete mi gidecek? Sanırsam. Ya ben burada palete kafa atsam şey dolar aslında. Tamam, gel gel. Cadı kız. Paleti kafama vurur musun sana da? Olur. Ama o olmaz diye. Keşke öyle olmayı. Neyse biz usul usul onu kovalayalım. Zaten jen yapan yok şu an. Gel bakayım gel. Nasıl ya? Okey. Gel bakalım. Tamam, yol sürecinde bir tane düşürdüğümüz için bence gayet verimli bir süreydi. Bunu buraya asıyoruz, tamam. Sonra tüm jenler açıldığına göre bunlar nerededir acaba? Üstte vardır ya birileri. Yok mudur? Olmaz olur mu? Hanımefendi acaba müsaade... Dolandırıcı değilim.
Ya şöyle üç yüz altmış atıyorlar ya vuramayayım diye. Başım dönüyor. De yetişemeyeceğim büyük ihtimalle. Yok, zor. Ne yapıyorsunuz? Diğer map'e mi gittiniz acaba siz gen yapacağız diye? Merhabalar. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Nasılsın? Arkadaşın ispiyonladı. Neyse biz bunu kıralım. Niye arkadaşın ispiyonladı ben de bilmiyorum. Bodosama atacaktı galiba. Ha bunu niye? Ruh öfkesi aktif de. Ya bak ruh öfkesi alıyorum. Adamla palet free drop yapıyor. Niye? Gel kafama devir ya. Ben istiyorum bu sefer. Vallahi ben istiyorum. Kafama devirin ya şu paleti. Ama diğer map'e koşmuşlar galiba. Göçebe olmuş yürüyorlar. Şunu alayım şuradan. Hop. Ha buldum birilerini. Merhabalar. Ha canın da buradaymış ha. Ya bakayım. Şunu oyunun sesini bir tık açsak ha. Şuradan da diğer yöne git. Lan sen ne yapıyorsun orada? Vallahi yoluma çıktım, bahtsızsın. Ben buraya gidecektim. Sen, sen orada takıl, ben gelirim sana. Ya arkadaşlar şey yapmamak lazım, tamam mı? Adam zaten gariban orada pusuyor. Üstüne çok gitmemek lazım. Zaten şurada beş tane jeneratör var. Azıcık biraz keyfini çıkaralım. Şuradan alayım ben yeteneğimi. Tamam. Şuradan gidelim. Let's go. Ha diğer kapının oradayım, okey. Ben dedim daha demin burada değil miydik? Aman aman nerelere geldik şimdi. Biri ağladı da nerede ağladı onu? Dur bakayım. Yapabilirsem şu Q yeteneğini kullanmak istiyorum. Ha, merhabalar. Böyle kimse yok mu ya? Allah Allah. İlginç. Gel sana da vuralım bir adet. Şuradan atlayalım. Şöyle bir atlayalım. Ama orada olma ya. Yetişemedik. Dur dur dur. Şuradan yetişirim bence. Nereye gitti? Üst kata mı çıktın? Yes, gel bakayım. Hanımefendi, o kadar korkunç biri değilim. Gitmenize bu kadar kaçmanıza gerek olduğunu ben düşünmüyorum şahsen. Gelir misiniz buraya? Ben niye aradaki mesafeyi kapatamıyorum? Olur, olur. Klik klik olur, uyar.
Oy güzeldi. Niye düşmedi lan bu? Dördüncü kişi olmadığı için mi? Güzel. Yeteneğimizi de kullandık. Bence Word. Gel bakayım. Seni bence bir şey değil mi? Şu manzara eşliğinde. Oğlum ne güzel yerde çıkmış lan. Hakikaten merdivenden çıkıp diğer boyuta gidiyorsun. Ben bir gideceğim. Gidelim bakalım. Tüp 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 tüp. Ama güzel olmuş ya bu konsept. Yani önceki etkinlik geldiğinde aslında bu kadar çok şey var mıydı hatırlamıyorum. Yani katilin yeteneği, kurbanın yeteneği var mıydı? Vardı da başka bir şeydi sanırsam. Yani bu kadar etkili şeyler değillerdi. Bence güzel olmuş ama katilin Q'sunu atmak birazcık zor. Yani yakın mesafeden atman gerekiyor ve direkt tutturman gerekiyor, yoksa düşürmüyor. Öylesine. Hiç yani yüzde birlik şeyine vurmam yani öylesine. Sebebi yoktu. Arkadaşınız ölüyor. Niye almıyoruz lan kancadan? Adam öldü. Adam, adam öldü Müge Hanım. Adam öldü. Sen niye almıyorsun? Bunlar birazcık şey ya, satış. Satış diyeyim. Biz kurban oynarken takımımıza gelen kurbanlar. Tamam. Şurada biri var. Gidelim. Avının kokusunu alan Legion. Ne oldu? Yani pes ettireceğiniz... Yani pes ettirecek bir build yaptığımı düşünmüyordum ben şahsen ama. Galiba öyleymiş. Aa, vuramıyorum o varken. Hadi düş bakayım. E, G G. Kolay bir maçtı. Niye böyle oldu bilmiyorum. Adamlar birazcık bıkmış da olabilir. No, şunu iyi kasayım ben bir. Hocam yok öyle pes edip sonra da vay efendim ben wiggle atacağım. Vay efendim ben kaçacağım. Yok. Pes ettiyseniz masum masum pes edinler. Bak wiggle miggle atmıyor. Olması gereken kurban. Bunu da asıyoruz. Nerede benim Leon'um? Buradaymış. Gel bakalım. Hatta buna mor atalım bence de. Diğeri ölecek, diğeri ölmeyecek. Onun ölmesini beklemek istemezdim vallahi iki saat. O yüzden ya da iki saat sürmeyecek galiba ölmesi. Bir dakika, buna mor atalım bence. Hop. Takılsan orada, ben geleceğim. Palet malet yok ki kırayım böyle hızını hızını göstereyim. Ablamın ölme isteği yok galiba, o yüzden biz bunu asacağız.
Mori'yi artık rüyamıza görürüz efendim. Ya da bir sonraki maçta görürüz. Şimdi bunu asalım. Yani bunu tutturabilmek için şu mesafeden mesela kurban şuradaysa tık diye atmam lazım. Ya da max gidebildiği mesafe az önceki vurduğu mesafe mi bilmiyorum. O da olabilir. Evladım niye salmıyorsun? Sal space tuşunu. Aa, cinnet bitmiyor lan böyle vurunca. Allah Allah. Her güne yeni bilgi. Evet, bu da gitti. Şimdi diğer beyefendinin ölmesini bekleyeceğiz. Maç sonu maçtan daha uzun sürdü. Neden bilmiyorum. Hazır giderken şu puan alayım. Puan önemli, puan alamadım. Çünkü fullmüşüz. Sorry. Bu da öyle dursun. Ben de size diğer boyutu göstereyim. Benim böyle loop yerlerimiz var. Şurada bir tane şelalemiz var. Buraya puan aktarıyoruz. Daha doğrusu enerji aktarıyoruz. Böyle tatlış bir mekan. G G.